Herkese merhaba P G L'si. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok güzel bir FIFA on yedi FUT Draft videosuyla da beraberiz. Ve bugün bugünlerde neden FIFA mobil videosu gelmiyor hemen bunu açıklayayım P G L'si. Telefonumun şarj kablosu bozuldu. Bu yüzden e, telefondan çektiğim videoları bilgisayara aktaramıyorum. Dolayısıyla da e, telefondan çektiğim videoları editleyemiyorum. Bu yüzden de e, telefondan videolar gelmiyor. Ve bu yüzden de hemen sizlere videosuz bırakmamak için sizlerle beraber bir FUT Draft oynayalım dedim. İspanyol oyuncularını falan alacağız. Ee, güzel bir video olacağını düşünüyorum. Bu yüzden de sizlerden güzel bir like patlaması bekliyorum. Bu videonun çok izleneceğini düşünmüyorum ama bu videoyu sizlerden en az bin beğeni bekliyorum. Ve kanala abone olup da gönderi bildirimlerini açarsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Birazcık da sessiz konuşuyorum. Çünkü yarın hem okul var hem de gecenin on iki buçuğunda falan çekiyorum videoyu. Ee, sizleri videosuz bırakmamak için dediğim gibi haydi bakalım on beş bin jetonumuzu verelim ve videoya girelim bakalım. İlk e, dizilişimiz ne geldi bakalım. Bu arada coinsleri yapmak için de elimde kim var kim yok hepsini sattım. Ee, en mantıklı geleni alacağım. Bu arada oyuna da bayağıdır girmemiştim. Şöyle dört bir dört bir alalım. Haydi bakalım P G L'si kimler çıkacak karşımıza. Ee, şöyle abi şey kuracağım dedim. Ee, evet P G L'si ben buradan Mascherano'yu alıyorum bakalım. Ee, çünkü La Liga kurmayı düşünüyorum. Yapabildiğimiz kadar yüksek rating yapmaya çalışacağım. Şimdi kaleciyi açtım bakalım. Okoa mı Lloris mi? Lloris tabii ki ama La Liga gitmemiz lazım. O yüzden güzel bir kaleci lazım bize. Bakalım kaleci çıkacak mı? Derken abi Schmeichel çıktı şimdi de. O zaman İngil- İngiltere Ligi'nden ilerleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım. Bir diğer oyuncumuzu açıyoruz. Uf, Bonucci. Ya da ben hep en yüksekleri mi alsam diyorum ama cidden de bayağı iyi duruyor Bonucci de ha. Ama hiçbir şekilde uymuyor. Buna bakalım. Bu da uymaz. Mertesacker uyar. Bu da çöp ama ya. Ben Bonucci'yi alacağım çünkü bu kadroyla maç da yapacağım ben daha sonra da. Ee, bu videoda yapamam asla. Çünkü hem internet yok hem zaman yok. E, İngiltere Ligi gidelim o zaman diyorum ama. Ya da Carvajal'i alayım ben ya. Karışık bir takım kuracağım. Bakalım umarım güzel bir takım olur. Haydi bakalım buradan kim geliyor? Valencia geldi. Şöyle bakalım abi. Ee, şöyle. Bu İspanyol diyor. Hem İspanyol hem İngiltere Ligi. Ee, bunu alalım. Çok da şey yapmaya gerek yok. Hemen şöyle yedeklere geçelim bakalım. Haydi bakalım abi. Güzel bir rating yapabilirsek gerçekten çok ama çok sevineceğim. Ee, şöyle sağ bek şunu alalım P G L'si. Lazım olabilir bakalım. Haydi bakalım. Şöyle şuradan. Uf, Filipe Luis geldi. Hemen alalım onu da. Filipe Luis işimize yarayabilir. Hemen sol bekimizi açalım. Artık sol beke de gerek kalmadı bakalım. Uf, Totti Marcelo geldi. Team of the Year Marcelo geldi. Gayet güzel geldi, alalım. Ee, o zaman şöyle yapacağım. Hani yapacak hiçbir şey yok. Stoper falan çıkmazsa bu şekilde olacak defans hattımız. Bence güzel ama def-, e, kaleci lazım. Belki kaleci çıkmaz. E, bu arada bu burada kalsın. Şöyle bir tane şuradan bir tane açalım bakalım ne gelecek. Atak hattını birazcık sona bırakmayı düşünüyorum. Derken buradan Fernandez'i alalım. En mantıklı gözüken Fernandez bence. Ve onu da aldık. Hemen şöyle şuradan şunu seçelim bakalım. Buradan ne gelecek?
Oo, of, oo. Abi doksan sekizlik Ronaldo geldi. Bayağı iyi geliyor ya. Kartlar var ya son e, bayağı iyileşti. Bayağı güzel gidiyoruz yani, beklediğimden iyi gidiyoruz bakalım. <clears throat> James Rodriguez'in inform kartı, De Bruyne'nin inform kartı, Arda Turan falan var ama şimdi James Rodriguez mi daha mantıklı? Ya abi İspanya Ligi gidiyoruz. James Rodriguez'i alalım, bize hiç riske gerek yok. Ama bize de bir sağ kanat ya da sağ orta saha lazım. Haydi bakalım şuradan bir Messi, şuradan bir Bale gelirse çok ama çok sevineceğim. Manolas'ı alalım biz. Manolas'ı alalım. Rating yapar. Yüksek bir rating yapabiliriz. Belki de yüzde doksan falan olabilir. Şöyle şunu da şuraya alalım. Hatta şunu da şuraya alabilir, alalım. Alabilecek en yüksek şekilde olsun bakalım. Ee, şöyle şuradan bir adam alalım bakalım. Sonra da santrafor açacağım. Haydi bakalım. Baya güzel gidiyoruz. Burada rating için seçeceğim. Çünkü Montoya'ya falan gerek yok herhalde. Şöyle şuraya da bakalım. Bunlara gerek yok ya. Bunu alalım rating için. Haydi bakalım şimdi hazır mıyız? Santrafor çok önemli gerçekten. üç, iki, bir, boom. Ve abi lütfen lütfen hadi Suarez. Evet P G ailesi, burada O G X Z izleyenler vardır. O G X'i oynuyor kanalını. Burada onlar için Fernando'yu alabilirdim ama şimdi Sansone bize çok lazım. O yüzden Sansone'yi alacağım. Ama bu Fernando da onlara gelsin diyorum. Onlara buradan selam olsun. Haydi bakalım buradan Sansone'yi seçelim. Ve haydi bakalım defansif orta sahamız açılıyor bakalım. Defansif orta saha çok önemli değil çünkü bir tane M O var. Ve onu da kapatabilecek oyuncumuz var. O yüzden buradan en yükseğini e, değil de iyi oynayan bir tane şu Pereira'yı alalım. Hemen şöyle şuraya Fernandez'i koyalım ama burada hata çıkmaması lazım işte. Buradan İspanyalı oyuncu çıkartmamız lazım. Haydi bakalım P G L'si güzel bir oyuncu geliyor mu? Schweinsteiger geldi. İngiltereli geldi. O zaman bunu seçelim. Değil mi? İngiltere aynen bunu seçelim. E sonra da şunu da şunun yerini değiştiririz. Oha kimyayı düşürdü lan. Nasıl düşürdü? Estan böyle kalsın. Haydi bakalım şimdi şuradan bir adam seçiyoruz. Haydi abicim şöyle güzel bir oyuncu gelir mi? Carrasco geldi. Neymar geldi. Hemen alıyorum abi. Kimya çok da umurumda değil artık ama keşke bir sağ kanat gelseydi iyiydi de neyse haydi bakalım. Şöyle bunları <laughs> değiştirelim. Haydi bakalım abi. Şöyle güzel bir stoper gelir mi? Güzel bir stoper gelmedi. Hemen şöyle Falatah'ı alalım. doksan hızı varmış. Haydi bakalım şuradan bir Messi gelir mi? Messi veya Bale. Of hadi hadi. Oo Messi. Messi geldi. Lionel Messi geldi. Gerçekten çok güzel oldu abi. Harbi süper oldu ha. Efsane fişek oldu. Şimdi bunu buraya aldık abi. Ee, bir dakika. Şimdi hemen sol orta sahamızı açalım. Kadro gerçekten baya güzel oldu ha. İyi gidiyoruz yani. Kötü gitmiyoruz. Haydi bakalım.
Galatasaraylılar için şuradan Podolski'yi seçelim. Çok da önemli değil zaten bu. Evet, şu anda kadrodaki tüm oyuncuları açmadık. Bir hepsini açalım. Sonra da kadroyu kurmayı denemeye başlayacağız. Bakalım nasıl olacak. seksen yedide rating olmuş. Bayağı bir karışık açtık. Şuradan Suarez'i alalım bakalım. Haydi bakalım. Bir tane daha açıyoruz ve buradan da Koscielny geldi aslında. Alsak mı Koscielny'yi? Alsak işimize yarar. Aynen, Koscielny'yi alalım bakalım. Koscielny'yi de stopere koyarız. İşimize yarar mı Koscielny bakalım. Düşürüyor mu? Abi düşürüyor. Keşke bir İspanyalı kaleci çıkarabilseydik ama neyse. Şimdi bakalım kadroyu ayarlayabildiğimiz kadar ayarlamaya çalışalım. Şöyle Ronaldo'yu koyacağım ben buraya. Neymar'ı da şuraya dikelim bakalım. doksan oldu. Kalede e, maçın başı için sadece şöyle şu, aa, düşüyor zaten. Kale, kaleci bir şey fark ettirmiyor. Daha çok düşürüyor. Bize Fransız bir defans aslında şu vardı abi. Aha tamam, bu arttırdı şimdi. Şu yerlerini falan değiştirsek oynamıyor fazla. Nasıl halledebiliriz? Şu önce bir reytingi olabildiğince yükseltmeye çalışalım bakalım. Kimya zaten e, doksan üç kimya aslında çok da fena değil de. Kimyamız iyi ya, o kadar da fena değil aslında. E, şöyle şunu da şuraya koyalım bakalım. Herhalde en yüksek reytingleri koyduk. Şöyle dizelim biz bunu. E, şöyle son olarak şunu da koyalım. Atak hattını dizelim şöyle. Bonucci falan var bu arada defansta. İkinci yarıda sokulacak da baya güzel oyuncular var yani kadroda. Bunu da merak etmeyin diyorum. Hemen şöyle şunu şuraya, Schmeichel'ı buraya. Ve evet B G L'si kadro. Oo, seksen dokuz rating oldu, gayet güzel. Hemen şöyle de bir menajeri seçelim bakalım. La Liga Santander geldi. Şuna bakalım. Şöyle doksan sekiz oluyor. Oha. Bu ne kadar yapıyor? Bu da doksan sekiz yapıyor. Şuna bakalım. Premier Lig'de bayağı yükseltebilir. Yok. Premier Lig bayağı yükseltmiyor. O zaman bunu alalım. Şimdi bu doksan sekiz oldu. Ben bunu şimdi yükseltebildiğim kadar yükseltmeye çalışacağım. Bakalım belki yükseltebiliriz. Umarım da yükselir. Bu arada full Real Madrid oyuncu olarak seçildi en iyi oyuncular. Haydi bakalım. Bence kadro güzel oldu ya. Ben bu kadroyla birkaç tane tur atlarım ama işte e, bu videoda maalesef oynayamayacağız. Haydi bakalım şimdi sizlerle birlikte bir deneme yapalım. Aha doksan dokuz. Hadi abi. Hayır. Değişmiyor. Şöyle yapsak ne olur? El değişmiyor. Kötü, daha kötü oluyor. Ee, bir dakika şimdi. Abi hazır mıyız? Oo, ve yüz seksen sekiz oldu ama abi bu nedir? Hadi abi yüz seksen dokuz olsun. yüz seksen dokuz olsun. Yes be, yüz seksen dokuz reytingi bulduk. Gerçekten çok güzel bir kadro kurduk. Hani efsane bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum. Kadro da güzel oldu yani dediğim gibi. Neymar alsak ne olur abi? Yok, Neymar almayacağım. İkinci yarı falan sokarız. İkinci yarı sokulacaklar Neymar falan var. Gerçekten çok güzel oyuncular var ikinci yarı sokulacakta. İkinci yarı Neymar'ı Denis Suarez'in yerine sokarız. Ee, şu kimdi bunun adı? Fernandes. Fernandes'in yerine de bir Coutinho falan sokabilirim. Evet P G L'si gerçekten çok efsane bir kadro kurduk. Bir tane Team of the Year Marcelo'muz var. Bir tane Ronaldo'muz var. Bunun kartı Hero kart mıydı neydi bilmiyorum tam olarak. Burada Messi'miz var. Gerçekten çok güzel kartlar çıktı. Evet P G ailesi, burada videomuzun sonuna geldik. Dizilişimizin çok iyi olmamasına rağmen yüz seksen dokuzu bulduk. Gerçekten çok güzel oldu. Burada videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup gönderi bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Ve, ve P G ailesi şuradaki iki videoya da giderek e, çok güzel videolara gidebilirsiniz. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum ve bay bay.
I drop them.